Tüm dünyayı sarsan koronavirüs salgını özellikle esnaf kesimini de olumsuz yönde etkilemeye devam ediyor. Çorum Kahveciler ve İnternetçiler Esnaf Odası Başkanı Nesimi Özkubat, tarihin en köklü mesleklerinden birisi olan kahveciliğin yeni tip koronavirüs pandemisi döneminde yok olmaya mahkum edildiğini söyledi.
Ben Çorum Kahveciler Odası Başkanı Nesim. Şu anda işletmemizin halini görüyorsunuz. Mart 2020 tarihinde devlet tarafından işletmemiz kapatıldı, işletmelerimiz kapatıldı. Bugüne kadar da işletmemiz halen kısıtlı olarak çalışmaya devam etmekte. Tabii bunun adına da çalışmak denilirse. Bugüne kadar bize kimse ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz diye sormadı. Tam bir yıl oldu. Biz ne yapacağız? Kimin yanına gideceğiz? Kime gideceğiz? Kime başvuracağız? AVM'ler dolu, çok güzel. Kongre salonları dolu, çok güzel. Ya bu kongre salonlarında, AVM'lerde virüs yok da bu virüs, bu boş olan işletmelerde mi var? Madem bizi kısıtlıyorsunuz, o zaman karnımızı doyurun. Çünkü biz kendi isteğimizle işlerimizi kısıtlamadık, kapatmadık. Devlet büyüklerimiz dedi kapat, kapattık. Sorunlarımızın büyüklüğünü geçtik, karnımızın derdine düştük. Evimize 1 lira para götürebilmek için sağdan soldan para dilenmeye başladık. Yani dilencilik mi yapalım? Sokağa çıkıp ne yapalım? Yani hiçbir şey yapamıyoruz. Hiçbir büyüğümüz de bize şu anda elini uzatmak için çaba göstermiyor. Bugünlere bir şekilde geldik. Fakat bundan sonra ne yapacağımızı kara kara düşünüyoruz. Televizyonlarda izlediğimiz bir diriliş filmi vardı. Şu anda biz bunun yok oluşunu yaşıyoruz. İşletmelerimizin yaklaşık %20'si kapanmış durumda. Birçoğu da acaba bundan sonra ne yapacağız diye düşünmekte. Peki size soruyorum. Biz ne yapalım? Kime başvuralım? Kime gidelim? Bize kim yardımcı olur? Sizlere soruyorum. Evinize 12 ay boyunca 1 lira para götürmeden, 1 lira kazanamadan gittiğinizde evinizdeki eşiniz, çocuğunuz ne düşünecek, ne yapacak, ne yiyecek? Zaten birçoğumuz şu anda eşini evde bulamıyor. Neden? Çünkü kaynayacak tenceremiz yok artık, ya babasının evinde ya annesinin evinde. Biz artık üzülmekten bir hal olduk. Ama devlet büyüklerimiz sağ olsunlar. Yani gerekeni yapmadıkları gibi de yani bizi pandemide kısıtladılar. Ancak maalesef ki şu anda kendi keyiflerindeler. Ben devlet büyüklerimizden rica ediyorum.
Tabii ki siz en baştaki insanlarsınız. Tabii ki daha çok kazanacaksınız. Allah daha çok versin. Allah bu sıkıntılarımızı bizim başımızdan alsın. Ancak bir de bizim yerimize gelin, kendinizi koyun. Ve 3-5 gün bu işletmenin başında bekleyin de biz de sizlerin yerlerine geçelim. Biz bugüne kadar devletimizin yanında yer aldık. Yarın da devletimizin yanında yer almaya devam edeceğiz. Nasıl 15 Temmuz'da ilk sokağa çıkan insanlar esnaf kesimi ise biz bu şekilde yarın da devletimizin yanında yer alacağız. Yalnız devletimiz de rica ediyoruz, yani bizim bu serzenişimize kulak versin. Ben şunu da merak ediyorum. Biz yaşlılarımızdan başladık aşılamaya. Fakat yaşlılarımız evde. Yaşlılarımız zaten dışarı çıkmıyor. Tedarik zincirinde bulunan biz esnafımız neden ilk öncelik alamadık? Yani bunu da merak ediyorum.